Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri'nin Kıbrıs Özel Danışmanı Espen Barth Eide, Kıbrıs'ta anlaşmaya yakın olduklarını ancak sona bırakılan her zaman zor konuların bırakıldığını belirterek gelecek hafta ve ayların önemine işaret etti. Eide, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde düzenlenen kapalı oturumda Kıbrıs müzakerelerindeki son gelişmelere ilişkin konsey üyelerine briefing verdi. Toplantının ardından gazetecilere açıklama yapan Eide, Kıbrıs'ta uzlaşma mümkün, hatta mümkünün de ötesinde muhtemel bir uzlaşmaya doğru gidiyoruz. Ancak sona bırakılan konular her zaman en zor konulardır. Konuların yüzde doksanında anlaşılabilir, belki ama kalan yüzde on uzlaşılması kolay olmayan konular dedi. Henüz uzlaşılamayan temel sorunların çözümü için gelecek hafta ve ayların önemli olduğunu vurgulayan Eide, bu konulardan bazılarının toprak sorunu, güvenlik ve garantörlük olduğunu belirterek bu konularda iki tarafın da başlangıç noktaları oldukça farklı diye konuştu. Eide, Kıbrıslı Türk lider Mustafa Akıncı ile Kıbrıslı Rum lider Nikos Anastasiadis'in konuya yaklaşımlarını da överek eğer bu iki lider Kıbrıs'ı birleştiremezse kim birleştirebilir bilmiyorum dedi. Varılacak bir anlaşmanın sürdürülebilirliğine de vurgu yapan Eide, çözüm güvenilir, uygulanabilir ve sürdürülebilir olmalı ifadelerini kullandı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin adadaki barış gücünün görev süresini önümüzdeki hafta uzatması bekleniyor. Filelefteros gazetesi ve diğer gazeteler Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri'nin Kıbrıs Özel Danışmanı Eide'nin müzakerelerdeki ilerleme, iyi niyet misyonu ve barış gücü raporları konusunda Güvenlik Konseyi üyelerini bilgilendirmesi haberine geniş yer verdi. Haberi iyimser ancak ihtiyatlı Eide Güvenlik Konseyi'ni bilgilendirdi. Çözümün köşede olduğunu size söylemiyorum başlığıyla aktaran gazete, Eide'nin Kıbrıs sorununun çözüm perspektifine ilişkin iyimserliğini ifade ettiğini ancak bu kez ihtiyatlı gözüktüğünü belirtti. Eide'nin bir müzakerenin en son bölümü her zaman en zordur, çözümün köşede olduğunu size söyleyemem şeklinde ifade kullandığını belirten gazete, Eide'nin iki saat süren bilgilendirmenin ardından yaptığı açıklamalara da yer verdi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Kıbrıs Özel Temsilcisi Lisa Buttenheim'ın da hazır bulunduğu bilgilendirme sırasında Kıbrıs'ta kaydedilen ilerleme ve bu süreçte iki liderin vizyonu ve cesaretine vurgu yaptıklarını söyleyen Eide, sağlanan ilerlemeden de bahsederek gidilecek yolun uzun olduğunu, sıkı bir çalışmaya bunun yanı sıra iki liderin cesaret ve desteğe gereksinimi olduğunu söyledi. Gelecek aylarda ve haftalarda yapılması gereken önemli bir çalışma bulunduğunu, herkesin kabul etmesinin önemli olduğunu belirten Eide, geriye kalan ve görüş birliği olmayan yüzde on konunun daha zor konular olduğunu ifade etti.